Türkiye sonunda beklediği yağışlı havaya kavuştu, sosyal medya kar hikayeleriyle doldu. Evet, kartpostalı andıran güzel manzaraların tadını çıkarıyoruz ancak o yağışlar dondurucu soğukla birlikte geldi. Ve bu soğuklar en çok sokaktaki hayvan dostlarımızın hayatını tehdit ediyor. Dünyayı, özellikle de ülkemizi onlarla paylaşıyoruz. Ve onların en çok bugünlerde yardımımıza ihtiyaçları var. İçinde bulunduğumuz bu soğuk günlerde sokakta yaşayan bir köpek on yedi saat, bir kedi ise sadece altı saat açlığa ve susuzluğa dayanabilir. Belki bu karantina günlerinde güzel vakit geçirmek, belki de çocuklarınızla sosyal aktivitelerde bulunmak istiyorsunuz. İşte hem size hem de sokaktaki dostlarımıza fayda sağlayacak bir öneri. Evinizde bulunan malzemelerle sıfıra yakın bütçeyle hazırlayacağınız kedi evleri onların soğuk geceleri atlatmasına yardımcı olabilir. İhtiyacınız olan marketlerde bulabileceğiniz orta boy bir koli, kolinin etrafını sarmaya yetecek kadar poşet, poşetleri yapıştırmaya yardım edecek bir bant, bir A dört kağıdı, bir kalem ve bir bıçak. Eğer kutunun kapakları açıksa ya da etrafında delikler varsa tümünü bantla kapatın. Daha sonra kutunun bir tarafına kedinin girebileceği boyutta bir delik açın. Ama deliğin çok büyük olmamasına dikkat edin. Büyük delik içeriye daha fazla soğuk girmesi demek. Önceden kalemle işaretlemek hataların önüne geçer. Daha sonra evin yağmur ya da kardan etkilenmemesi için elinizdeki en kalın poşeti evin etrafına sararak bantlayın. Geldik en önemli kısma. Evin en görünür yerine. Eğer mümkünse fosforlu bir kalemle bunun bir kedi evi olduğunu büyük harflerle yazın. Böylece yanlışlıkla alınmasının önüne geçebilirsiniz. Ev için elbette mimarların da fikrini aldık. Ev kadar önemli olan bir konu da evin nereye konulacağı. Ev mümkünse bahçe duvarı gibi rüzgarı kesen ve kedinin benimseyebileceği bir yere konulmalı. Kedi evinin altına koyacağınız ekstra kartonlar yüksekliği artırır, soğuğu daha çok keser. Eski bir tişört gibi kullanmadığınız herhangi bir tekstil malzemesini evin içine koyabilirsiniz. Hayvanların sıcak kalmasına yardım eder. Birbirinize öğretin, meydan okuyun ve destek verin. Hayat kurtaran bir kahraman olmak için pelerin takmanıza gerek yok. Bir kutu, bir kap su, bir kapta yemek. Atacağınız bu küçük adımla onların en süper kahramanı olabilirsiniz.